Bugün biraz oyunu konuşalım bence artık şu şeylerden çıkıp.
Vallahi ben bir şey söyleyeceğim.
Hocanın, bak abi, Paulista'nın dönüşü bence çok önemli.
Evet. Evet.
İnsanlar bu yorumu yapmıyorlar ama ben bunu çok önemli görüyorum.
Evet. Değerli buluyorum.
Nedeni şu. Emirhan, Felix Uduokhai tandemi Beşiktaş'ta ikisi aynı tip stoper olduğu için şimdi ikisi de size'lı, uzun, sol ayaklı ve sol stoper.
Evet.
Yani sol stoper. Şimdi ikisinin ikisinden birini biz sağ stopere attığımız zaman ikisinin de sağ ayağı çok zayıf. Top sol stoperden sağda oynayan işte Uduokhai ya da Emirhan'a gittiğinde topu sol ayağına alıp oyun kurmaya çalıştıklarında direkt hücum oyuncuları onlara baskı uyguluyor ve önde baskı yemiş oluyor takım. Takım geriden topla çıkamıyor.
Hata yapıyorlar. Aynen.
Uzun vurmaya çalışıyorlar. Mesela sağ kanat oyunlarını gerçekleştiremiyoruz. Ama bugün Paulista olduğunda Paulista'nın şöyle bir özellikle özellikle sakatlanana kadar son üç dört maçta çok iyi yapmıştı bunları. İyi oyun kurmaya başlamıştı. Derin toplar, derin paslar atmaya başlamıştı savunmadan. Bugün de bunun etkilerini gördük. Mesela Osimhen gibi ligin bence en iyi santraforunu Emirhan ve Paulista ya hiç ya Osimhen'in hiç tehlikeli pozisyonu yok.
Bugün oynatmadılar. Osimhen'i duydunuz mu, gördünüz mü?
Hiçbir aksiyonun içinde değil ve top göstermediler.
Ya ama on, ama ano, anormal, ano, ano,
O Galatasaray
Morata'ya da.